Kadı İyaz Hazretleri bu rivayetler arasında bir derleme yapmış. İmam-ı Nevevi Hazretleri de bunu çok güzel görmüş. İki gözü de ayıplı. Bu gözleri çok önemli. Ee, şaşı manasından ziyade ayıplı manasına. Şöyle ki, gözünün biri görmüyor. Yani ziyası yok, gözün ışığı yok, gözün aydınlığı yok. Göz var fakat görmüyor. Ve cam gibi, yeşil cam gibi. Gözün biri yeşil cam gibi. Fakat görmüyor. Gözün biri iri üzüm tanesi gibi dışarıda. Bu çok önemli ve belirgin bir alamet. Her görenin fark edeceği bir işaret. Ve gözünün kenarında, burun tarafı demek şuradır. Gözün şu tarafında. Burada da tabii bazı ihtilaflar varsa da bunlar kesin de hangi göz olduğu meselesinde bazı rivayetlerde iki göz ama e, bazı rivayetlerde efendim gözün yanında bir et var. Kalın bir et, deri parçası. Bayağı belirgin bir şekilde gözü kapatacak şekilde, gözü kapatmaya yakın bir şekilde bir et gözünün kenarında var. İki gözün arasında şurada ne yazıyor? K, F, R. Harf olarak ama hurufu mukatta olarak, yani kefere diye böyle Kur'an'da okuyorsun, bir, bir elif B'de vardır hani K ayrı, F ayrı, R ayrı, işte öyle. Ama onu birleştirdiğin zaman kefere yazar, öyle değil. Harfler tek tek. İki gözün arasında efendim yazılıyor. Okuma yazma bilsin, bilmesin. Müslüman olan herkes okuyabiliyor. Yani okuma yazması olmasa da Müslüman ol, olduğu zaman Allah ona onu okutuyor. Fakat kafirler okuyamıyor. Bu mel'un İlahlık taslayacak. İşte bu durumdan sonra, yani ben Allah'ım dediği anda o gözünün üzüm gibi dışarı fırlaması, öbür gözünün altında et çıkması, öbür gözünün ziyasının, görüşünün gitmesi, ondan sonra kulakları kesilecek, kulakları da kesik vaziyette böyle. Bütün bu e, şekil değiştirmeler Allah'ın bir gazabının eseri olarak, e ben, ben Allah'ım diyeni Allah ne yapar? Celle Celaluhu onun suretine o rezalet verecek. İşte o zaman alnında kefere yazacak. Çünkü alnında kefere yazarken zaten her Müslüman okurken ona takva adam diye kimse tabi olur mu? Olmaz. Gözleri uyuyor, kalbi uyumuyor. Bak şimdi belaya. Yani uyutamazsın Deccal'ı. Uyuyor gibi de görsen her şeyin farkında. Allah Teala böyle nasip etmiş.